Herkese yeni bir günden, karlı bir Yozgat'tan günaydınlar arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Vallahi bana bu büyük bir sürpriz oldu. İnanın camdan bir baktım. Her yer bembeyaz. Saat şu an on. Ben yeni kalktım. Kar yağmış. Hemen çamaşır makinesini çalıştırdım. Baktım ekmeğim yok. Tost yaptım. Şimdi kızımla kendime güzel bir yumurta kapama yapacağım. Şöyle pul biber. Şunu alsam iyi olacak. Biraz tereyağını fazla koydum sanırım. Evet. Böyle biraz karabiber. Biz bunu çok seviyoruz. Böyle en küçük tavada yapıyorum Yaren'le kendime. Kırmızı toz biber. Şöyle tuz. Böyle tereyağı tam erimeden, yanmadan yumurtalarımı ekliyorum. Evet, yumurta kapamalarım mis gibi hazır arkadaşlar. Yumurta kapamam gördüğünüz gibi hazır. Altını kıstım. Tosta bakalım. Evet, tostlarımız da bir dakikaya kadar hazır. Sucuklu, kaşarlı ve ketçaplı yaptım. O zaman ne diyorum? Bize afiyet olsun. Beni kahvaltı sofrasında izleyen bütün can dostlarıma da afiyet, şifa olsun. Biz kahvaltımızı yaptık. Akşam klozet takımlarını yıkamıştım. Kurusun diye böyle peteğe koydum. Çok azıcık bir yeri nemli kalmış şöyle. Bakın kar durmuştu. Hatta sabahki karlar erimişti bile. Saat şu an kaç? bire beş var. Nasıl yağıyor mübarek. Eğer böyle yağmaya devam ederse çok güzel doldurur tabii ki. Çok güzel yağıyor. Hatta cam açayım. İlk geldiğimiz sene Yozgat'a Nisan ayında da böyle kar yağmıştı. Ben çok şaşırmıştım. Bulaşık makinemi çalıştırdım. Şöyle kar eşliğinde bir Nescafe içeyim. Ondan sonra işime gücüme başlayayım bakalım. Biraz gerçi evet azaldı. Çok yaşa Yaren. Dün akşam tatlımdan yememiştim. Bugün ondan da yiyeceğim. Şimdi birazdan şu bambuları da zeytinyağlı bekleteceğim. Çünkü neden? Bakın bunun da renginde açılma olmuş. Bir de bu kapaklarda. Zeytinyağı inşallah işe yarar. Ben bunları kesinlikle elimde yıkıyorum. Makineye de atmadım. Ama nedense böyle bir beyazlama olmuş. Evet, bunlar şurada dursun. Şu kadarcık bir şeker de ekleyelim.
Böyle streçle kapatıyorum. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Makineyi biraz durdurdum. Tabii ben cam cezvede böyle su ısıtmaya alışkın olmadığım için az önce apartmandan komşum aradı. Onunla konuşurken burada hafif kısık ateşte böyle su kaynıyordu. O su birden bir pofladı. Her taraf su oldu. Allah'tan yakınlarında değildim. Kesinlikle ve kesinlikle yanardım. Allah korudu gerçekten. Şöyle tersime geldi ama tekrardan su doldurdum. Düşünün yani yarısına kadar olan su gitti. Bazen gerçekten kurban olduğum Allah koruyor yani hepimizi mutfak kazalarından. Şimdi hava güllük gülistanlık oldu arkadaşlar. Şaka gibi ama neyse olsun. Ben yine kar varmış gibi balkonda kahvemi içeyim. Hadi balkona gidelim. Şimdi burada oturacağım diye camı kapattım. Vallahi saat bir oldu. Ben hala keyif yapıyorum. Yemek yok, iş var. Artık bakalım. Bu arada kitabıma da iki üç sayfa okudum. Bu ara ben bilmiyorum, kitap da okuyamıyorum arkadaşlar. Bir şey oldu bana da. İnşallah şeytanın bacağını kıracağım diye düşünüyorum. Şimdi Magnolia'mın kıvamını size göstereceğim. Havaya bakın. Gerçekten bugün böyle üçüncü oldu. Şu an resmen güllük gülistanlık bir hava oldu. En sevdiğim bulutlar. Bugün bir arkadaş yazmıştı. Evinizin manzarası çok güzel, çamlık görünüyor diye. Evet. İlk tuttuğum ev çok çok uzaktı. Ama lojman eski olduğu halde çok memnunum. Yeri çok güzel. Şimdi size Magnolia'nın kıvamını da göstereyim. Şöyle alayım da bir saniye. Bakın. Bugün bunu yemesi daha zevkli çünkü buz gibi. Ben şimdi kahve keyfime devam edeyim. Dediğim gibi Magnolia'nın da yarısını yiyeceğim. Hepsini yemeyeceğim. Şöyle. O zaman bana afiyet olsun. Mutfakta buluşuruz tekrar. Şimdi hızımı kaybetmeden kahvemi içtim. Mutfağa geldim. Şöyle zeytinyağımdan birazcık kabıma alayım. Bu yeter sanırım. Bunları yağlayacağım. Böyle peçete üzerinde bekleteceğim. Kendi kendine çekiyor. Tekrar yıkamıyoruz arkadaşlar. Ara ara böyle bambu temizliği soran arkadaşlar oluyor. Normalde peçeteyle sürüyordum da bugün bununla süreyim dedim. Bakalım bu kapaklara etkili olacak mı? Bunlara ilk defa yapıyorum. Genelde çünkü böyle beyaz olduğu zaman yeni almış gibi oluyor. Evet, deminden beri diyorum ne yemek yapayım, ne yemek yapayım. Patlıcanı kavuracağım. Büyük bir olasılıkla pırasayı da pişiririm bugün. Çünkü aldığım bir hafta oldu, ziyan olacak. Bol sebzeli bir gün olsun bugün. Makinemde kaç dakikası kalmış? yirmi beş dakikası kalmış. O da bitecek.
Bir de çorba yaparım. Bugünkü menüm de bu şekilde olur. Şöyle yanlarına da sürüyorum. Bakın bu böyle mat ya şimdi. Sürdükten sonra yağı iyice çekince bayağı bir de böyle kurumasını bekliyorum. Bir gün boyunca falan iyi oluyor. Şöyle yapayım ben peçeteyle. Peçeteyle fazlalıklarını da alıyorum. Bilmiyorum aranızda bambuları başka şekilde böyle parlatan var mı? İster istemez beyaz beyaz oluyor. Ben böyle yapıyorum. Bir ara videosunu çekmiştim size. Bütün hepsine yapmıştım bunu. Evet, şunlardan da şöyle fazlalıkları da alalım. Bunları böyle şimdilik burada birazdan alacağım. Kurutmaya bırakalım. Tahta olduğu için zeytinyağını tamamen içine çekecek, hiç kalmayacak. Evet, şimdi ben ellerimi falan yıkayayım. Bulaşık makinem bitti. Şöyle kapatayım. Birazcık bu şekilde süzülsün. Ondan sonra da hemen yerleştireceğim. Evet, ben mutfağa geldim arkadaşlar. Bulaşık makinesini kapattım. O soğuyana kadar işlerime bakacağım. Pırasaları güzel kestim, suya bıraktım. Bugün zeytinyağlı, havuçlu güzel bir pırasa yemeği yapacağım. Yanına patlıcan kavuracağım. Biraz alakasız olacak ama patlıcanı bugün yapmak istedim. Pırasayı da bir hafta oldu bugün aldığım. Artık yapmam gerekiyordu. Dolapta sebze olarak bir tek karnabaharım kaldı. Sebzeleri tükettim. Ben kahveyi içtim. Şu an inanın bir güzel kar başladı. İşlere başlamadan size göstereyim. Ondan sonra da telefonu sabitleyeyim. Sizlerle beraber patlıcanları soyalım, kavuralım. Bir günde böyle aklımda patlıcanı böyle kavurmuşken güzel bir böreğini de yapacağım bakalım. Valla bugün gerçekten böyle değişik bir hava var. Bir güneş açıyor, bir kar eriyor, bir tekrar kar yağıyor. Şimdi tekrar böyle usuldan usuldan yağmaya başladı. Ben de şimdi işlerime başlayayım bakalım. Evet, şimdi pırasaları şöyle suya koydum. Ben zeytinyağlı pırasa yemeğini böyle bol havuçlu seviyorum. Bu tabii ki birkaç kere daha yıkanacak. O şurada dursun. Burada hemen tuzlu suyum var. dört tane patlıcanım var. O gün Migros'tan almıştım. Bunları şimdi güzel bir şekilde küçük küçük keseceğim. Geçen yaptığım gerçekten çok güzel olmuştu. Diyorum ya, bugün menüm biraz alakasız, hani zeytinyağlı pırasa patlıcan. Ama böyle olsun, bazen de alakasız olsun, ne yapalım. Kendimi iyi hissetseydim mantı yapasım vardı veya da su böreği. Ama dün akşam saçımı boyadığım için geç saatte kafamı da kurutmadım. üçe kadar öyle havluyla oturdum. Ondan sonra da uyudum. Sabah tabii ki baş ağrısıyla kalktım. Şuradan bir poşet alayım.
O yüzden bugün ikinci ilacı içtim. Başım ağrıyor birazcık. Şimdi arkadaşlar buraya da kendime kefir koydum. Kefir içiyorum. Ben önceden bu kefire ağzımı sürmezdim. Hiç sevmiyordum. Ama alıştım bayağı. Şimdi bunları keselim bakalım. Böyle bol soğanlı, sarımsaklı. Biz şey deriz. E, neydi? İmam bayıldı. Annem çok güzel yapardı böyle bol soğanlı, sarımsaklı, zeytinyağlı, domatesli falan. Ben epeydir yapmadım. Bu da onun gibi oluyor ama bunun tek farkı e, annem onu şey yapardı. Patlıcanları böyle karnıyarık gibi kızartırdı. Ortasını keserdi. Domates, soğan, sarımsaklı sos yapıp içine koyuyordu. Ama bizim çocukluğumuzda böyle benim yaptığım gibi yapardı. Ben patlıcanın her şeyini çok seviyorum. Gerçekten yani yararı olmayan bir sebze ama güzel bir sebze. Öyle arkadaşlar ya. Bir de bu arada ben size bir şeyden bahsedeceğim. Dün saat kaçtı hatırlamıyorum ama geç saatti, yani on ikiyi geçmişti. Bir tane mesaj geldi. Unutmazsam yine yanda paylaşacağım. Çünkü ekran görüntüsü alıyorum bu isimleri. Ee, şimdi böyle şeyler gerçekten hoş olmuyor. Aynısını birkaç hafta önce Elif'e yapmışlardı. Görümcen seni kıskanıyor muhabbeti, işte tatlı yapmıştı Elif, hatırlayanlar vardır. Şimdi bu tatlının aynısını görümcen yapar falan muhabbet vardı. Dün akşam da bir tane bayan bana hemen e, yazmış. Elif görmesin araba sürdüğünü, şimdi kıskanır hemen o da ehliyet alır. Bana sakın kardeşiz deme. Bir şeyler yazmış, şimdi yanda paylaşacağım, tam hatırlamıyorum. Ben de cevap verdim. E, dedim ki yani ne cevap verdim onu da unuttum da neyse, o da <laughs> yanda olacak şimdi, muhakkak cevabımı da paylaşacağım sizlerle. Sonra baktım cevap vermedi bu arkadaş. Ondan sonra yorumunu kaldırdım. Yani neye üzülüyorum biliyor musunuz? Ben Elif'le yani kötü olsam, kavgalı olsam demek ki bazı arkadaşların gerçekten çok hoşuna gidecek. Ben bunu daha önce söyledim, yine söylüyorum. Bizim aramızda asla kıskançlık veya başka bir şey söz konusu bile değil. Ben bir şey alırım, Elif'e yazarım. Bak Elif buradan aldım, çok güzel, sen de al. Aynı şekilde o da öyle bir şey alsın. Yeşim abla bak bundan al, harika. Ben ehliyete yazıldığım günden beri söylüyorum. Elif git yazıl şöyle böyle. O da mesela bir seneden fazladır düşünüyor ama bir türlü olmadı. Ya bir de şimdi öyle bir şey söz konusu olabilir mi? Ben ehliyet aldım diye başkası ehliyet alamayacak mı? Öyle bir saçmalık var mı? Bu beni kıskanması mı oluyor yani? Bu kadar saçma bir şey gerçekten duymadım. İnanın duymadım. Cevabını verdim ama yanıt vermedi o arkadaş. Ya dediğim gibi biz küssek, kavga etsek bundan sevinen çok arkadaş olacak. Onun farkındayım yani. Ne bileyim.
Neyse, bu konuyu da böyle kısacık bahsedeyim istedim. Yani ne Elif beni kıskanıyor ne ben Elif'i kıskanıyorum. Allah'ımıza şükürler olsun. Aramızda asla öyle bir şey söz konusu bile değil. Yani biz mesela o gün bambularda bile o gördü bana söyledi, ben gördüm ona söyledim veya başka bir şeyde de aynı. Bilmiyorum arkadaşlar, vallahi diyecek bir şey yok. Mesela balkonuna oturma grubu aldı, hemen bana resim attı. Biz böyleyiz ya, bilmiyorum hani evet gelinini kıskanan görümceler vardır. Görümceyi kıskanan gelinler vardır ama bizde öyle bir şey söz konusu değil. Buradan da o arkadaşa söyleyeyim. Dün akşam mesajı görmedi sanırım. Ben de onu zaten sildim. Geçenlerde bir arkadaş da demiş ya bütün e, kötü yorumları siliyorsunuz, engelliyorsunuz falan diye. Yani silmeyip ne yapacağım? Bu arada konuşa konuşa patlıcanları da bitirdik, görüyorsunuz. Şimdi bunlar biraz suda beklesin. Ben o esnada hemen soğanlarımı falan keseyim. Böyle hızlı bir şekilde sizlerle beraber kavuralım. Bunu zaten bilmeyen yoktur ama belki hiç denemeyen arkadaşlar vardır. Çok güzel oluyor. Çayla bile harika yani. Şimdi buraları bir toparlayayım. Aa, bir dakika bu dursun, soğan keseceğim. Şimdi soğanım kavruluyor. Sarımsakla beraber yağını da ekledim. Şöyle yazdan yaptığım domatesten açıyorum. Hiçbir şey olmadı, görüyorsunuz. Seneye Allah kısmet ederse daha çok yapacağım. Gerçi bitmedi. Sadece bu sefer bunu biraz sulu yapmışım. Ben birazcık daha katı yapıyordum. Bilmiyorum neden öyle oldu ama. Şimdi sarımsakla soğan kavruldu ama bu ara yağ ayarlayamıyorum. Biraz az olmuş yağımız. Tamamdır. Ay. Biber salçası ve bol domates ekleyeceğim. Domates salçası eklemeyeceğim. Hatta şöyle yapayım. Şurada dursun. Şimdi arkadaşlar patlıcan bakın. Hiç su koymadım. Sulanmaya başladı. Uzak çekmişim.
Pırasayı da ben bu şekilde yapıyorum. Kavurmuyorum. Çiğden domatesini, biber salçasını, işte pul biberini, zeytinyağını gezdirdim. Birazcık şeker gezdirdim. Birazcık da tuz gezdirdim. Kapağını kapatıyorum. Güzel kaynayacak. Pişmeye yakında göz kararı pirinç ekleyeceğim. Altını böyle çok sulu da olmayacak, az sulu da olmayacak. O ayarda kapatacağım. Soğuyunca da böyle ılıkken bol limonlu tüketeceğiz. Şimdi yemekler pişerken ben ne yapacağım? Tabii ki de bulaşık makinem bayağı bir şey oldu, böyle süzüldü. Hemen bulaşık makinemi boşaltacağım. Dün bu cezveyi aldım. Sizlere göstermeyi unuttum. Ee, böyle cam cezvem vardı ama bu hoşuma gitti görünce bir tane şöyle cam cezve aldım. Bu ara cam cezvede kahve çok seviyorum. Evet, ben boşaltmaya devam edeyim. Şu da sulu kalmış görüyorsunuz. Onu böyle dikkatlice alayım. Normalde hep gece çalıştırırım ama bugün sabahtan çalıştırdım da bir saniye. Şöyle alayım bunu. Bu plastik kahvaltı kapaklarını atıyorum. Bir şeycik olmuyor. Evet, böyle işte işler güçler yazıyorsunuz. Sizlerde bitmiyor. Rabbim sağlık versin. Her zaman seve seve yapalım. Evet arkadaşlar, duyuyorsunuz ikindi ezanı okunuyor. Yemeklerin altını kapattım. Patlıcanı kapattığım bayağı bir oldu. Çok güzel görünüyor. Burada da pırasam böyle birazcık sulu bıraktım. Pirinçler böyle kabardıkça suyunu çekecek. Afiyetle inşallah yiyeceğiz. Yaren şimdi gördü, anne iki tane sebze yemeği mi yaptın dedi. Kızım bugün böyle dedim. Allah sağlıkla huzurla yemeği nasip et. Şimdi ben eşim gelene kadar içeri dinlenmeye geçiyorum. Bugünlük çok şükür başka işim gücüm kalmadı. İçeride uzanıyordum. Şimdi kapı çaldı arkadaşlar. Komşum geldi. Komşumda böyle tabaklarım vardı. Yaren çok çok mutlu oldu. Böyle çok güzel zeytinyağlı sarma geldi. Beni izliyor. Buradan ellerine kollarına sağlık. Allah keselerine bin bir bereket versin inşallah. Afiyetle yiyeceğiz. Evet, eşim bugün erken geldi arkadaşlar. Yemeğimizi yedik, buraları toparladım. Şimdi cezvemi çıkardım. Güzel bir Türk kahvesi içelim. Bugün ne var? Masumlar Apartmanı var. Çok şükür zamanım var. Masumlar Apartmanı başlayana kadar işlerimi de halledeceğim. Güzel bir dizi keyfi yapacağım. Ama ondan önce kahve keyfi. Şimdi kahveyi hazırlayayım. Bunun da burasını sevmedim. Bakın. Şurası kapalı zannettim alırken. Burası böyle nemli kalmış. Yapacak bir şey yok. Kahvemi hazırlayayım. Eşim de böyle uyudu, uyuyacak durumda. O yüzden hemen onun uykusunu açayım. Ya da kahveden sonra diziye kadar biraz kestirir. Çünkü bana dizide eşlik ediyor kendisi.
Şeker de koyduk. Ocağımızın altını yakalım. Şöyle kısalım. Evet, kahvemiz olsun bakalım. Evet, kahvelerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi hiç soğutmadan içeri geçiyorum. Eşimle beraber kahve keyfimizi yapıyoruz. Ondan sonra da Allah kısmet ederse kapanışta tekrar buluşuruz diyorum. Evet, bir güzel salı akşamı daha bitti arkadaşlar. Kimi güldüm, kimi ağladım. Harika bir bölümdü gerçekten, her zamanki gibi. Haftaya salıyı dört gözle bekliyorum. Tabii ki gösterdikleri gibi biteceğini düşünmüyorum. Öyle bu haftada bitti. Saat on iki oldu. Çayımızı falan çoktan içtik zaten. Şimdi sadece çamaşırlar kaldı. Bugün iki posta çamaşır atmıştım. Size söylemeyi unuttum sanırım. Bir saat önce yine çok güzel bir kar yağdı. Hatta şöyle bakayım. Evet, yerler biraz beyaz ama çok tutmadı bugünkü kar. Zaten gördüğünüz kimi güneş açtı, kimi yağmur yağdı. Bugün gerçekten değişik bir gündü. Bugünü de böyle kazasız belasız bir şekilde bitirdik. Yarına Allah büyük diyorum. O zaman ben lafı daha fazla uzatmayayım. Videoyu editledim. Sadece kapanışı ekleyeceğim. Yine burnum tıkalı, farkındasınızdır. Akşamları böyle ara ara oluyorum. Artık alıştım ben de. Evet, o zaman ne diyoruz? Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bugün böyle çok dolu dolu bir şeyler çekemedim ama inşallah hoşunuza gider diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın Allah kısmet ederse tekrar buluşmak üzere diyorum. Her birinizi her zamanki gibi ayrı ayrı öpüyorum. Yozgat'tan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.